Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz burada toplanmışsınız? Geğirme arkadaşım.
Bir şey yap.
Merhaba paşam.
Ses vallahi doldu.
<clears throat>
Bana bir baksanıza. Ben oturuyorum. Ben oturarak V'deyim.
Oh my god.
Paşam Vedge ne demek tam olarak? Bize bir açıklar mısınız onu acaba? Sayın ne lan bu? Sayın oğlum senin rütben ne ya bir dakika. Sayın Ordu Yönetim Bey. Bize açıklar mısınız Vedge ne? Geğirme arkadaşım. Şurada adam akıllı bilgi öğrenmeye çalışıyoruz ya.
Kim açıklayacak?
Paşam vallahi
Askersiz.
siz açıklarsanız çok güzel olur ama yani. Bir dakika.
Ben havada oturuyorum.
Paşam. Paşam Vedge ne demek acaba? Ta açıklar mısınız acaba ya? Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Paşam. Bediye ne demek ya? Efecan paşam.
Nasıl?
Vediye ne demek?
Ahmet Başkomutanım bize açıklar mısınız Vedge ne demek acaba tam olarak yani?
Bilmiyor musunuz cidden?
Bilmiyor musunuz siz? Siz nasıl askersiniz? Püh. Allah'ım ya.
Tüh size ya. Gençlik nereye gidiyor?
Böyle asker, böyle askerlik olmaz olsun. Nasıl bilmezsiniz böyle bir şeyi ya? <laughs> Sağda solda gezersiniz askerim diye. Böyle askerlik olmaz olsun. Yazıklar olsun arkadaşlar size.
Yazıklar olsun arkadaşlar ya.
Yazıklar olsun.
Allah.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ya yeni nesile bak ya.
Komik mi o?
Eski nesil her şeyi bilirdi ya.
Harbi ya. Eski nesil her şeyi biliyordu ya.
Ay ya. Allah eski nesil adamdı ya.
Yeni.
Paşam.
Buralar eskiden topraktı yeğenim.
He.
Şimdi ne su mu amına koy?
Ya sus küfür etme arkadaşım.
Gariban.
Yasaklamadım mı? Ya geyir.
Ayaz bizim ellerimizde yetişti Ayaz.
Yok, yok oğlum o.
Evet bu arada.
Bu Ayaz TTF'deydi de biz bu adamla hiç muhatap olmadık ya. Bilmiyorum ben.
Efecan paşam.
Efecan Paşam.
Paşam rütbe var mı?
Ahmet Kara KRKC Paşam. Lütfen bize açıklayın bu ne demek?
Bayım açıklar mısınız?
Bayım bekliyoruz bekliyoruz.
Bayım lütfen güvenimizi çıkarmayın. Siz paşasınız diye biz buraya geldik.
Beyefendi.
Arkadaşlar 2009'dan 2-0'ı sil.
Dur adam beni takladı dur. Buyurun.
Kaç kaldı? 29.
Paşam bir dakika paşam, siz nasıl başkomutan oldunuz o zaman?
3 anda 2009.
Sizi başkomutan, bir dakika dur oğlum, ben başkomutan yapan zihniyeti sorgulamak lazım.
Bir dakika beyler geğireceğim de müsaadenizle.
Adam torpille rütbe almış ya.
Ha torpille ya.
Arkadaşlar torpille hiçbir yer gidilmez.
Kim başkomutan yapıyor?
Hiçbir yere gidilmez.
Konuş lan.
Ya sus.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Hayır.
Sor asker sor.
Sor asker sor.
Şimdi Genelkurmay Başkanı
Hı.
lidere
Hı.
paşam diyorsa ne yapılmalı?
Tamam paşam.
Lider. Anlamadım ben. Paşam tekrarlar mısınız?
Şimdi lider
Paşayı dinle asker.
lidere yanlış
Heh.
Asker açıkla.
yok.
Asker lan feşinler lan.
Asker senin fesin nerede asker?
Şey,
Ya geğirme, adam şurada bir şey açıklıyor. Kapat şu mikrofonu.
Ya <laughs> sen hep giriyorsun kankam.
şu lider
He.
Böyle hala bici.
Açıklıyor açıklıyor dur.
başkumandan
Dur dur sus. Heh. Söyle paşam söyle, dinliyoruz biz seni.
başkumandan
He.
E.
Ne olmuş başkumandana?
kurmay başkanına
He. Ne olmuş ona?
ne yapın?
Oha.
Oğlum şimdi lider ne lideri? Şimdi örgüt lideri mi? Terör örgütü lideri mi?
Ay,
Tarikat lideri mi?
Bence terör.
lider bildirim
TSK lideri mi kardeşim?
Ya soz girmem.
lider.
Mareşal mi yani?
Hayır, öyle değil.
O, ne?
Öyle de.
Şey hani
Tamam anladım. Kardeşim şimdi
bu
Paşamı
sen o lideri al.
midir
Bekle bekle.
sinirlendirmeyin lan.
Dur, sen o lideri al.
ya.
100 ihbar et. Bu kadar.
Tamam. Hemen ismi neydi?
Paşam kaç yaşındasınız?
Onu yazdım ben bir dakika. Hemen 100 kaçtı?
Lan oğlum o değilmiş lan, dur arama arama dur, şaka yapmıştım dur. Oğlum.
<laughs>
Alo ben vergimi ödemek istiyorum ama.
Komik mi hoç?
Ya sövme sövme.
Ya oğlum sen hayırdır?
Beyler şimdi biz size bir şey soracağız biz. Şimdi biz size buraya çok kutlu bir soru sormaya gelmiştik aslında. Beyler STS ne demek? Birisi bizi bunu açıklasın lütfen. Bilmiyoruz biz.
Shoulder to shoulder demek. Shoulder. <laughs>
O ne anlama geliyor?
Dizil yani öyle bir şey.
Dizi.
He, anladım, tamam ya.
Ha, hatırladım.
He, tamam öyle miymiş ya, tamam.
Oğuz Paşam.
Paşam biz anlamadıydık ya, eyvallah.
XOX Paşam.
XOX ne oğlum ya?
Allah sınavda çıkacaktı paşam, söylediğiniz için çok teşekkür ederim.
Harbi paşam ya, YKS'de çıkacak paşam, böyle bir şey yok ya. ÖSYM'de çıkacak, TEOG'da çıkacak.
Ahmet Paşam niye konuşmuyor?
Aynen paşam ya.
Ahmet Paşam.
Oğlum biz bu sene ikinci sınıfa geçiyoruz, o yüzden lazımdı bize.
Evet bu arada cidden çok lazım bir bilgiydi.
Vallahi
Söylediğiniz için çok teşekkür ederim paşam.
Eyvallah, Allah razı olsun beyler.
Allah razı olsun.
Geğirme.
Ya sen de bir delirme abi, ortamın şeyini bozuyorsun bak.
Kusura bakma arkadaşlar daha.
Gerizekalı. Tövbe estağfurullah. Ya biz burada ciddi bir şey konuşuyoruz.
Efecan Paşam.
Evet ya.
Değil.
Altınızı belli.
Efecan
Geri. Ben de geri.
Paşam.
Efecan paşam mı?
Efecan Paşam kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz acaba? Sorabilir miyim? Zat haliniz izin verirse.
Söylemeyeceğim.
Ben bir tahminde bulunabilir miyim paşam?
Tamam paşam öyle görüyor.
Nedir?
Paşam özür dilerim paşam. Aslında bir tahminim yok. Özür dilerim paşam.
Paşam bir şey soracağım size, ciddiyim. Salatalığı tuzlayarak mı yiyorsunuz, tuzlamayarak?
<laughs>
<laughs> Ben salata yemiyorum. Ben veganım.
Ve
Tamam bundan sonra ben de veganım o zaman.
ben de veganım.
Paşam vegansa ben de veganım.
Ahmet Paşa'mız vegansa ben de veganım. Paşamız vegansa ben de veganım.
<clears throat> Ben paşamı desteklerim arkadaş.
Aynen. Ben paşamın yolundayım.
Ben de paşanın yolundayım.
O zaman diyorum oburluğa geçiyorum.
Paşam,
O burluğa mı geçiyorsun paşam? Sakin ol.
paşam darbe yapalım mı izninizle? Celal hadi olsun.
Aa,
<laughs>
<clears throat> Paşam.
olur mu?
Paşam siz Türk Silahlı Kuvvetleri başbuğ olduğunuz için sizlere nişanı, iftiharı takdim etmek istiyoruz.
Paşam ne kadar maaş alıyorsunuz acaba?
Aylık ne kadar paşam? 100K var mıdır?
1 lira.
1 lira.
1 lira.
İyiymiş.
1 lira mı? Ya paşam dalga geçmeyi bırakın ya.
Ya paşam 50 bin aldığınızı biliyoruz ya.
Evet paşam.
1 lira.
Nereden buluyorsun o 1 lirayı da?
Ya cidden çok şakacısınız Efecan paşam ya.
Efecan paşam
Bir
Aynı level senin
lütfen bu kadar şaka.
ben yapıyorum.
beyninden var.
Ben bayramda para çıkarıyorum. Her gün
Oo paşam bayramda ne kadar çıkarıyorsunuz?
günlük şey
Bayramlığı giyerse çıkarır baya.
yo, ben bayramda giymiyorum ki. Ben şey giyiyorum. Alta bir tane mavi kot pantolon. Üste bir tane
Oo.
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 Evet paşam.
Sigma paşam.
Evet dinliyoruz paşam.
benden 5 beden küçük gömlek giyiyorum.
Oo paşam sakin olun paşam.
Oo paşam.
Oo paşam.
Paşama yakışır.
Paşam Tyler Durden. Tyler Durden yanınızda paşam. Utandı utandı yerin dibine girdi paşam.
Paşam.
Böyle bir özür dilerim, özür dilerim.
Tamam paşamın sözünü kesme asker.
Kes kes. Asker sus. Paşa bir şey söylüyor. Buyurun paşam.
Ha, tamam bir dur bakalım.
Buyurun paşam söyleyin.
Sonra çıkıyorum, eğiliyorum böyle boyum küçük gözüksün diye.
He.
Sonra şöyle inceltiyorum. Bayramınız mübarek olsun diyorum.
Oo.
Oo, oo.
Paşam. Biz de bundan sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Beleşten para kasıyorum işte. Her gün bayram oluyor benim için.
Paşam boyunuz kaç?
Paşam. <laughs> Paşam boyunuz kaç?
Benim
<laughs> Sayıyorum.
Boyunuz 1.50 mi paşam?
Hani boyum olsa da bir 50 sene kaldır yukarıda.
Ya bir sus sen Furkan. Sus kes.
Ya bir dur. Oğlum sen yokken ben vardım lan buralarda.
Ya kes.
Hayırdır asker?
Ya sus ya.
Ben TTF'nin başkumandanıyım.
Efecan Paşam.
Ya sus, kes sesini ya Allah.
Abi dur oğlum sen hayırdır.
Efecan Paşam.
Efecem sus. Efecem paşama burada bir şey soruyoruz ya.
Ya bir sus.
Allah Allah.
Ben burada Efecan Paşam'la konuşuyorum. Sen hayırdır, bu paşaya saygısızlıktır.
Efecan Paşam gerçekte de askersiniz değil mi siz?
Seni mahkemeye ver.
Bordo bereli.
Paşam siz gerçekte de askersiniz değil mi?
Tabii oğlum bu soru mu lan, gerçek değil mi zaten?
Oğlum adam
Gerçek değil mi paşa?
Adam Atatürk gibi.
MSU
Çığlık reisim.
ne?
Reisim gerçekten.
Neysin paşam?
Ya Celal bir sus la.
Çığlık,
Neysin paşam? Söyler misin tekrar, duyamadım.
çığlık reis. Çığlık reis.
Çığlık reis mi? O paşam saat. O
Ua.
Oo.
paşam özür dileriz. Paşam gerçekten özür dileriz.
Yarına Kenan'la şey sizin evinizi basmaya geliyorum.
Paşam yapmayın etmeyin
Oo.
Paşam yapmayın, paşam yapmayın, paşam yapmayın, lütfen yapmayın, lütfen yapmayın ya.
valla. Paşam lütfen acıyın bize. Paşam çok özür dileriz.
Arkamda şey de geliyor.
Kim?
Neydi onun adı?
Freddy Krueger mı paşam?
Yok.
Paşam yapmayın. En çok korktuğum odur benim paşam, ne yapacağım?
Paşam Granny de geliyor mu?
Paşam Granny geliyor mu evimize?
Reisi de getiriyorum.
Bir de konuşan Tom.
Hakem,
<laughs>
arkamda hakim reisi de getiriyorum.
Oo paşam özür dileriz.
Oo paşam.
Paşam
Valla özür dileriz
Paşam gerçekten
gerçekten
paşam ya.
beslenecek misiniz?
paşam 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 paşam.
Haddimizi aştık valla, kusura bakmayın paşam.
Paşam paşam haddimizi aştık sizden büyük Allah var paşam, özür dileriz.
Affeyleyin.
Ne? Anlamadım lan. Ne Allah mı?
Hayır sizden büyük Allah var diyor.
Hayır.
Ha.
Allah.
Paşam özür dileriz paşam. Lütfen bizi affedin bari.
Allah özür dileriz paşam ya.
Uyumaya gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun paşam.
Helal olsun paşam.
O nasıl laf paşam?
Paşam.
O nasıl laf?
Paşam.
Helal olsun.
Çok iyi uyku.
Paşam paşam bezlenin.
Paşaya saygısızlık yapmayalım arkadaşlar.
Paşaya saygısızlık yapma lan.
Paşam.
Adam ol lan oğlum.
Raid atarım.
Az disiplinli ol.
Paşam hakkınızı helal edin.
He ya. Ne oluyor?
<laughs> Mis koktu mis.
Paşam ama ayıp oluyor şimdi biz burada.
Mis koktu. 9 yaş.
Yani askerlerin önünde yapmak da yani hocam. Paşam yani yakışmıyor.
Anadolu ajan.
Efendim paşam, anlayamadım.
Paşam özür dileriz ama anlayamadık.
Evet paşam.
Günaydın abi.
Ya paşam bu Ahmet ne yapıyor ya?
Nihat Hatipoğlu'yla iftar vakti.
Aç. Oha paşam sakin.
Oo severiz.
Severiz paşam, en sevdiğimiz program.
Paşam Ahmet'i banlar mısınız?
Evet paşam ya.
Paşam Ahmet'i banlar mısınız? Rahatsız oluyoruz.
Evet paşam, Ahmet'i banlar mısın?
Gitti.
Banlandı bana.
Gitti bu arada.
Bana Paşam bu Ahmet ne yapıyor böyle ya?
Ahmet.
Ya benim keşileri geliyor ya. Bak şimdi çıkaracağım emaneti. Oğlum bana bak. Emanet.
Ya sustur ses panelini geç işte ya aman.
Bende ses gelmiyordu zaten.
Paşamız gitti. Beyler paşamız gitti.